Yani ne yaşandı? Ay tipim o kadar kaymış ki. Ne yaşandı emin değilim. Yani şimdi neyse akşam konuşuruz çünkü şöyle oldu. Ben bir tane kafeye oturdum, omlet söyledim. Sonra bilgisayarımı yanıma alayım diye düşündüm. Bilgisayarım burada bir tane oteldeydi. Daha otele giriş yapmamıştım. Otelim yoktu da ama resepsiyona bıraktım adamlara güvenerekten. Şimdi bavulumdan bilgisayarımı alacağım. Daha önce bir şeyler geçeceğim. Saat 4.30. 4.30'dan beri sadece bir tane elma yedim. Şöyle oldu. Burada Hilton'un oteli vardı. Parasını öğrenmek için resepsiyona gittim. Resepsiyonda elma vardı. O elmayı cepledim. Onu yedim. Bir de kahve aldım Caffè Nero'dan 100 liraya. Ve kendime çok sinirlendiğim için yemeğe para harcamak istemiyordum. Şimdi bir tane kafeden şey söyledim. Omlet söyledim dediğim gibi. Adamlara dedim ki geleceğim birazdan. Yani öyle tuhaf şeyler yaşadım ki gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum. Neyse ucuz bir otel buldum. Yani bulabileceğim en ucuz oteli buldum gerçekten. Ve spor salonunu da kullanabilirsin dediler. Çok mutluyum. Çok sıcak. İstanbul'da hava çok sıcak. Nasıl bu kadar sıcak olabilir bilmiyorum ama çok sıcak. Şimdi adamlara ayıp olmasın diye gidip omletimi yiyip parasını ödeyeceğim. Çünkü hani geleceğim dedim. Onlar da bana güvendiler. Ve şu anda gittiğim 40 dakika falan oldu. Yürüyerek gittim otelde. <laughs> Aa, şu anda şoktayım. Yani şoktayım. Şoktayım. Üstümü değiştirsem mi? Üstümü değiştirmeyeyim bence. Zaten üstümdekiler yeterince kirlendi. Başka bir şeyimi kirletmeyeyim. Tamam, hadi görüşürüz. Bu otel çok tuhaf bir şey, tamam mı? Böyle bir tane binaya giriyorsun ve 6 tane farklı şirket var ama bina tek bir bina. Ama hepsinin verdiği odalar farklı bir şirkete ait. Adamların hepsi şu anda benim tek başıma kaldığımı anladılar. Çünkü bütün hayat hikayemi anlattım. Dedim ki işte, nasıl denir? Uçağımı kaçırdım falan dedim. Bütün hayat hikayemi anlattılar. O yüzden şu anda her şeyi biliyorlar ve inşallah gecenin köründe odama girip beni kaçırmazlar. Arkadaşlar odama geldim ve böyle bir sıcak olamaz. Olamaz böyle bir sıcak. Gerçekten ben bugün ne yaşadım? Şu anda ne oluyor? <laughs> Çok tuhaf. Şu anda ne oluyor? Migros'tan salatalık aldım. Yani Neyse, çok şükür. Saat şu anda 6.30. Bir dakika. Çok yoruldum. Çok duygusal anlar yaşadım. Uçağımı kaçırdım için doğal olarak ve ne yapacağımı bilemedim. Hani İstanbul'da yaşamıyorum sonuçta ve İstanbul'da kaldım. Otel buldum bir tane. Bu otel şu anda geceliği 1200 lira. Yani bulabildiğim en uygun otel buydu ve havaalanına 5 dakika arabayla. O yüzden şu anki modum ne biliyor musunuz? Hani Emma bir ara biraz depresif bir dönemine girdi ya ve attığı bütün videoların başlıkları küçük harfliydi. Daha böyle farklı bir vibe'ı vardı ve o dönemde New York'a seyahate gitmişti. Hotel diye bir videosu var. Şu anda hissettiğim enerji o, anladınız mı? Bir anda öyle hissettim ve sanırım o videoyu, kadının o dönemki videolarını o kadar çok izledim ki çünkü tarz olarak benim çok hoşuma gidiyordu. Sanırım yanlışlıkla manifestledim. Ve Rüya'yı izliyorum şu anda. Rüya'yı çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Şu anda keyfim gayet yerinde. Çok şükür. Bu arada yemeğin paket alma sebebim, fark ettim ki böyle mal mal durup yemek yemekten çok zevk <laughs> almıyorum. O yüzden 15 dakika sonra canım sıkıldı. O yüzden dedim paket alayım, odamda yerim. Baksanıza bana verdikleri ekmeğe. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu söylediğim omleti 4 yumurtadan yapıyorlarmış. Ve bayağı doyurucu. Yani ye ye bitmiyor gerçekten. Ben normalde biliyorsunuz yeşillik olmadan bir şey yemiyorum. Çünkü doymam için yeşillik yemem gerektiğini düşünüyordum ama bu o kadar doyurucu ki gerçekten. 4 yumurta var. Yanına da patates koymuşlar. Ekmekleri de dediğim gibi çok güzel. Ve 4 peynirli omlet söyledim, tamam mı? İçinde Gouda peyniri var, cheddar peyniri var. 2 tane daha adını hatırlamadığım peynir var ama çok güzel ve bayağı bol koymuşlar. 200 liraydı. Biraz içim acıdı ama gerçekten 30 tane falan yere bakındım.
Arkadaşlar oda basıktı, tamam mı? Bir de halıdan dolayı galiba çok fazla toz vardı. Ya bakın gerçekten abartmıyorum. Benim mevsimsel alerjimden dolayı da olabilir ama odada nefes alamıyor gibi hissediyordum. O yüzden bunu gittim söyledim. Hani belki değiştirirler diye. Bana 6. katta bir oda verdiler. Çünkü öbür odam 1. kattaydı ve oda tam bir upgrade. Yani suite oda verdiler bana. Bu arada adamla da bayağı sohbet ettik ve adam benim oda değiştirmeme yardımcı oldu, eşyalarımı toplamama falan ve şu anda tek başıma kaldığımı çok çok iyi bir şekilde anladı. O yüzden inşallah gecenin ortasında odama dalmaz. <laughs> Turu yapıyorum ama bir şey diyeceğim, banyo mu yapsam? Çünkü öbür odanın banyosu kirliydi. O yüzden duş almayacaktım ama şu anda alabilirim aslında. Bir dakika. Lan bakın. Burada oda var. <laughs> Gördüğünüz üzere. Burada kanepeli alan var. Burada da ben varım. Bakayım banyo temiz mi? Abi evet bir banyo şart. Çünkü çok kirliyim şu anda. Bayağı iyi. Ama banyodan önce bir yemeğimi yiyeyim. Bence İstanbul Ankara'dan çok çok daha pahalı ve yemek almak istemedim. Çünkü yemeğe para vermek istemedim. Çünkü zaten çok suçlu hissediyorum uçağımı kaçırdığım için haklı olarak. Ya haklı olarak derken doğal olarak. O yüzden açlığımı bastırsın diye frambuaz ve kahve almıştım. Ya zaten canım tatlı bir şeyler de istiyordu. O yüzden dedim frambuaz ve kahve alayım ve çok toksik bir şey yapıp sadece onları yiyecektim. Ama sonra acıktım tabii ki de çünkü bu arada otelin şöyle oldu. Bir dakika. Bir de şöyle oldu. Otel uyduruk bir otel. Bu arada uyduruk bir otel değil. Geceliği 1200 lira, yani uygun fiyatlı bir otel. Civardaki en uygun fiyatlı otel artı İstanbul'daki en uygun fiyatlı oteldi. Ve havalimanına 5 dakika taksiyle. O yüzden çok şanslıyım. Ama böyle bir otelin dahi spor salonu var. O spor salonu varsa spor salonuna gitmezsem çok kötü hissediyorum. Hani çünkü vardı imkanım ve gitmedim. O yüzden spor salonuna gittim. Çok yorgun olmama rağmen. Ve sonra zaten kaslı bir insanım biliyorsunuz. Ve benim gibi bir kadına azıcık yemek yetmiyor. Yani protein almam gerekiyordu, anladınız mı? Protein aşeriyordum. Tavuk, et falan aşeriyordum ama hepsi dışarıda 500 lira. Size şaka yapmıyorum. 500 lira. Hayır. O yüzden sonra otelime yürürken tam da diyordum ki Allah'ım keşke böyle güzel proteinli kase yiyebileceğim bir şey olsa falan. Ve karşıma tam olarak öyle bir yer çıktı. Otelimin dibinde, 50 metre ötede falan. Gerçi bana ne verdiler emin değilim. Çünkü ne zaman paket alsam bütün detayları görmeyince çok rahatsız oluyorum. Çünkü beni kazıklıyorlarmış gibi hissediyorum. Bir şeyleri bol bol koymuyorlarmış gibi hissediyorum.
Bu oda çok güzel oldu lan. Aa, iyi ki sordum. Dedim ki Yayda uğraşma şimdi dedim. Ve sadece 15 dakikamı aldı ve hayat kalitemi çok yükseltti. Ben çok talepkar bir insanım. Yani bir şey beğenmezsem direkt değiştirebiliyor muyum görüyorum. Ve çoğu zaman insanlar değiştirmeye aslında meyilli oluyorlar. Çok güzel bir şey bence. Ha, burada öğlenki biberim var. <laughs> Bu ne? Aa, adama dedim ki humus ne kadar dedim. Adam da bakayım dedi. Sonra fiyatını söylemedi. Sonra dedi ki ben size ikram edeyim dedi. Ben de tamam dedim. Humus koymuş. Niye şaşırdım? Zaten adam ikram ederim demişti. Biri pancar sos, biri ballı hardal. Şimdi çok merak ediyorum nasıl bir şey. Şöyle ne bunun adı? Kosa. Kosa mı? Çosa mı? Bilmiyorum. Öyle bir şey. Ben bunu yiyeyim. Sonrasında vücut duşu alayım. Saçımı yıkayacağımı sanmıyorum açıkçası. Öyle bir şey yaşanmayacak. Bay bay. Allah. Bay bay.
About the transformation of your thoughts in relationship you have to say about all that.
Çok şanslıyım ya. Bakın uçağımı kaçırdım.
First of all, it's a great pleasure to be with you both, just to be young first time.
Çok çile çektim. Havalimanında size anlatırım bunu.
I don't know if there's been a shift in the last few years in my thinking.
Şu anda anlatmak istemiyorum. Aşırı çile çektim. Yani 3 saat boyunca havalimanındaydım. Çıkamadım. Yeni bilet ayarlayacaklarını sandım. Bekledim. Kavga ettim adamlarla falan fito. Ama çok şanslı. Yani o kadar şanslı bir insanım ki bazen inanamıyorum şansıma. Bunu şu anda şımarık olmak için söylemiyorum ama gerçekten de hayatıma inanamıyorum şu anda. Yani çok çok mutluyum. Mutluluk da değil. Yani mutlu değilim şu anda tam olarak. Aa! Tabii ki de mutluyum ama hani hep mutluyum. Ben zaten mutlu bir karakterim var, anladınız mı? Ama böyle anlarda gerçekten ne kadar sadece ekonomik imkanlar da değil. Nasıl anlatılır emin değilim. Tavuğu da güzelmiş bu arada. Yarın Roma'ya gideceğim. İnşallah. <laughs> Ya Rabbim. <laughs> Lütfen. Böyle, bu da böyle bir maceraydı. Yani hiçbir zaman unutmam artık. Arkadaşlar yemeğim zaten bittiği için gittim oraya ve çorba yerine banana bread aldım. Öyle de oluyormuş. Çok güzel kokuyor. Dedi ki bu küçücük bir şey, bunu alacağınıza başka bir şey vereyim falan dedi. Ben dedim beyefendi siz beni ne sandınız? <laughs> Öyle de öyle. Yanında da çikolatalı sos verdi. Öyle bir bakalım tadına.